Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Örgü kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Arkadaşlar bugünkü videomda o kadar güzel bir model çalışacağız ki modelimiz gerçekten çok şık, çok güzel ve çok kolay bir model. İstediğiniz bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İsterseniz bebek battaniyesi, isterseniz yelek, isterseniz hırka, isterseniz şal, atkı dahi yapabilirsiniz. Modelimi ben sizlere şöyle e, iki katlı bir iple anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Açık renkli bir ip tercih ettim bugün. İpimi hemen şöyle yanıma alayım. Ve burada öncelikle yine zincir hazırlayarak modelimize başlıyoruz. Şöyle ipimi bir tur döndürdüm tığımın etrafında ve burada önce bir tane kilit zinciri yapıyorum. Devam ediyorum. Zincirler hazırlıyorum arkadaşlar. Zincirlerimi hazırlarken sizlere ufak da bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve halen abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif yaparsanız paylaştığım modellerden anında haberdar olursunuz. Videolarıma yorum, beğeni yaparak da kanalımın ilerlemesi için bana destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar zincir benim için yeter, hatta fazla bile çektim diyebilirim. Şimdi şöyle tığıma ipime doladım. İleri doğru gittim. Dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Yine sıradaki zincire ikili trabzan yaptım. Yine zincirlerime ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bu ilk sıramı ben trabzan sırası olarak geçeceğim ama sizler modeli istediğiniz farklı kemerlerde de başlayabilirsiniz. Yani alt tarafına isterseniz iki sıra trabzan geçersiniz ya da lastik geçersiniz. Yani nasıl istiyorsanız bu bandımızı, başlangıç bandımızı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi model anlatımı olduğu için trabzan üzerine yapmayı tercih ettim. Dediğim gibi sizler farklı farklı modellerde de hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeyim arkadaşlar. Hatta bana yetecek kadar da devam etsem hiç sıkıntı olmaz. Biraz daha trabzanlarımı ilerleteyim ve sıramızın ilk sırasıyla buluşalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıramın değil modelimin ilk sırasıyla şimdi devam edeceğim. Az önce yanlış söyledim. Sıramızın ilk sırası dedim. Artık oradan kusura bakmayacaksınız. Şimdi trabzanlarımı hazırladım ve devam edelim. üç tane zincirimi çektim. Modeli döndürdükten sonra ilk trabzanımı atlıyorum. Diğer trabzanımdan bir tane ikili trabzan yaptım. Sıradakinden yine ikili trabzan, sıradakinden yine ikili trabzan Ve sıradakinden yine ikili trabzan yapıp zincirim de dahil burada toplamda beş adet kenar trabzan hazırlamış oldum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanıma gittim. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İleri doğru gidiyorum. üç trabzanımı atladım. Bu sefer dördüncü trabzanıma bir tane sık iğne ile zincirimi yine sabitliyorum. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. Yine devam ediyorum. Dördüncü zincirime trabzanıma sık iğne yapıyorum. beş tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde dördüncü zincirime sabitliyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Şu üç tane zincir harici şurada oluşturduğumuz bu beşer zincirlikten oluşan yuvalar tek sayılarda kalacak. Yani ikinin katları olarak değil de birin katları şeklinde ilerleyecek. bir, üç, beş, yedi şeklinde modeli ilerleteceksiniz ve tek sayılarda bırakacaksınız. Yoksa model düzgün durmuyor arkadaşlar. Düzgün düşüremiyoruz. Şimdi yine ben burada beş tane zincirimi yaptım. Dördüncü trabzanımın tepesine sık iğne yaptım. Şimdi ben tek olarak yuvalarımı ayarlayacağım ve kenar trabzanı da tamamlayacağım. Diğer sırada tekrar sizlerle devam edeceğiz. Dediğim gibi yuvalarımız tek sayılarda kalacak. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Kenarda şimdi üç tane zincir yaptık. Sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş tane yuva yaptık. Kenar kısmında burada beş zincir çekiyoruz ya. Başta nasıl üç zincir çektiysek burada da yine üç zincir çektik ve buradan iki trabzan atlayıp üçüncüsüne gidiyorum ve buradan da kenar bandını oluşturuyorum. Yani trabzanlarımın tepesine yine trabzanlarımı yapıyorum. Zincir de burada trabzan görevi gördüğü için onun da tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde olacak. Aradaki benim yuvalarım beş adet. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Trabzanıma gittim ikinciye, kenar bandını tamamlıyorum. Şimdi sadece bir tane zincir çekiyorum. Bu bir tane zincirimi buradaki üç zincirlik boşluğa girip sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki defa tığımı ipimi doladım. İlk yuvama girdim. iki, iki, iki şeklinde üçlü bir trabzan yaptım. Bir tane zincir. İki defa doladım. iki, iki ve iki. Bir zincir. Aynı işlemi tekrarlıyorum.
İkişer seferde çekerek üçlü trabzanlar yapıyorum. Kaç tane oldu bakalım? beş tane trabzanımız oldu. Altıncı ve son trabzanı da aynı şekilde yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen diğer yuvama girip sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle bir görünüm almış oldu. Hiç zincir çekmiyorum yine. İki defa tığımı ipime doluyorum. Diğer yuvamdan da aynı şekilde aralarda birer zincir çekerek trabzanlar yapacağım. Üçlü trabzanlar. Toplamda kaç taneydi? altı. Kaç yaptık? dört, beş ve altı. Ne yapmıştık? Hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvaya sık iğne ile sabitlemiştik. Şimdi ben buraya da aynı şekilde modelimi kurayım. Neden tek sayılarda bırakacağız yuvalarımızı, onu burada göreceğiz, açıklamasını da yapacağım. Evet, bakın arkadaşlar, buraya da yine trabzanlarımı yaptım. Şimdi trabzanları yaptıktan sonra buradaki modeli bir yere sabitlememiz gerekiyor. Nereye sabitleyeceğiz? Buraya. Burada bir model yapıp bir tane yuvaya modelleri sabitlediğimiz için sıralarımız, yuvalarımız tek sırada kalacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel modelimizi kurduk. Şimdi bu modelimi de bu üç zincirlik boşluğa zincirsiz sabitledim ve bir zincir çekiyorum. Hemen kenar bandına gidiyorum. Burası zaten kenar bandı, bildiğimiz gibi trabzanların üzerine devam ediyoruz. Ben tamamlayıp dönüyorum. Evet, tamamlama işlemini yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın şurada şurayla karıştırmıyoruz. Modelimizin ara kısımlarından bir taneyi atlıyorum, ikinciye giriyorum. Bir tane buraya sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane atlıyorum, diğerine geçiyorum ve zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı şekilde burayla karıştırmıyoruz. Bakın şurayla. bir, ikinci boşluğa girdim. Sık iğne ile sabitledim. Yine beş zincir. Bir boşluk atladım diğer boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı şekilde diğer modele geçtik ve buranın zincirlerini de bu şekilde tamamlıyorum. Kenar kısmına geldiğimde aynı buradaki gibi üç zincirle bitiriyorum ve kenar bandını tamamlıyorum.
Hemen burayı tamamlayalım. Zaten beş trabzanlık. Döndürdüm. üç zincir çektim. Ve kenar bandını devam ettiriyorum. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi yine bir tane zincir, üç zincirlik boşluğa sık iğne ile sabitledim. Bir, bir defa tığımı ipimi doladım. Şimdi bu yuvaya giriyorum. Bir tane ilmek aldım. iki, üç ve dört. Tek seferde kapattım. Bir tane fıstık yaptım. Arada bir zincir. Yine dört tane ilmek topluyorum. İkinci fıstığımı yapıyorum. Üçüncü fıstığımın ilmeklerini de alıyorum. Toplamda bir alt sırada nasıl altı adet trabzan yaptıysak burada da toplamda altı tane fıstık hazırlıyoruz. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde altı tane fıstığımızı tamamladık. üç, şu ortadaki üçgen olan yerde bakın zincir boşluğuna yine sabitledim. Tığım ipimi alıyorum. İkinci modele geçiyorum ve buraya da yine toplamda altı adet fıstığımı hazırlayacağım. Şimdi arada bir zincir çekiyorum. Fıstığı da bilmeyen arkadaşlar için şöyle bakın ilmeğimi aldım. Üzerine doluyorum. dört tane topladıktan sonra kapatıyorum. Kaç tane oldu? dört tane. Fazla gibi gelebilir arkadaşlar gözünüze. Ben modeli yaparken fazla gibi gelmişti. altı trabzan böyle biraz e, bol durur gibi geldi ama hayır, hiç de bol durmuyor. Çok da güzel duruyor. Onu da belirteyim. Hemen zincir boşluğuna sabitledim. Bakın bu şekilde. Buraya da bir tane modelimi kurayım. Kenar bandını da şuradaki gibi bakın arkadaşlar. Fıstıktan sonra direkt sabit zincirsiz bir zincirle yukarı çıkıp iki taraftan da bandımı tamamlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, son fıstığımı da tamamladım gördüğünüz gibi. Hiç zincirsiz sabitledim. Bir zincir çekip yukarı çıktım ve kenar bantlarını tamamladım iki yüzden de. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın artık fıstığımız var burada. İlk boşluğunu atladım fıstıklarımın. Diğer boşluğa girdim. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Artık beş zincirlerle ilerliyoruz. Yine bir boşluk atladım. Diğer boşluğa sık iğne. beş tane zincir ve sabitle. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. İkinci boşluğa girdim. Diğer boşluğa girdim. Şimdi kenar kısmında trabzanların üzerine gideceğimiz için üç zincirle kenar bandına geçiyorum. Kenar bandını da bu şekilde tamamlayalım. Ve hemen şuradan trabzan tepesinden de bakın şeklimiz böyle. Devam edelim. üç zincir ve kenar bandını yapalım. İpim lif ip olduğu için arkadaşlar iki kat bazen tığım arasına giriverebiliyor. Şimdi bir tane zincir, üç zincirlik boşluğa sabitle. İki defa doluyorum. Boşluğa girdim yuvamızın içine. bir, arada bir zincir, iki dola, ikinci trabzan. Bir zincir, iki dola, üçlü trabzan. Burada kaç tane yapıyorduk? Toplamda altı adet. Burayı da tamamlayalım. Neyse şöyle alalım. Bakın altı tane trabzanımı tamamladım. Hiç zincirsiz ortaya sabitliyorum. Ve burada ne yapmış oldum? Modeli tekrar başa sarmış oldum. Modelimiz bu şekilde. Dilediğiniz tarafını kullanabilirsiniz diyeceğim ama ön yüzü bu taraf, bana sorarsanız bu yüzü daha güzel görünüyor. Ben şimdi böyle farklı ipte, farklı şekilde üç sıradan anlatmaya çalıştım. üç model üzerinden. Alize Angora Gold ipte de bakın lastik üzerine kurdum modeli. Onu da hemen şöyle göstereyim. Bakın yelek düşünürseniz bu şekilde modelimiz çok güzel, çok tatlı bir şekilde ilerliyor. Bakın şöyle lastik üzerine kurdum arkadaşlar ben modeli.
Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım e, benimle beraber yapmışsınızdır. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir yorumu, bir beğeniyi lütfen unutmayın.